Liva Sultan.
Efendim.
Bak kızım, burada ne var? Ne bu? Sürpriz yumurta. Kocaman neymiş? Sünger Bob kare pantolonlu bir sürpriz yumurta.
<laughs> Ağzını açmış çürük.
Açalım. Bak burada tırtıklı yerleri var, delik delik. Bu tırtıklı yerlerini açacaksın kızım. Şimdi çek buradan.
Tamam açacağım.
Çek şimdi bu benim açtığım yerden. Aç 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 aç. Hızlıca aç. Çek kocaman. Güçlüce. Evet. Başaracaksın sanki. Yardım etmemi ister misin?
Yok ben yaparım.
Hadi bakayım. Çek çek çek. Daha çek. Ama de çek, daha açılmadı. Biraz daha aç. Onu iyice çıkar. İyice çıkar paşa.
Aa!
Oha, nasıl açtın öyle ya? Aa, bak içinde ne varmış? Bu küçük şekiller. Şekil olduğuna göre ne var bunun içerisinde?
Baba ama.
Oyun hamuru varmış. Köpük de var ama köpüğün içine su yapacağız değil mi annesi? Aa, burada ne var? Statik kum da varmış. Çok güzel ya.
Benim onda var.
Aa, yapışkanlar da var. Yapboz gelmiş hem de. Bak bunlar da yapışkanlar. Yapış, yapboz nasılmış kızım? Bunu şöyle gösteriyoruz hemen.
Bu da var.
Sünger Bob ve arkadaşları okyanusun dibinde eğleniyorlar. Bunu buraya koyduk.
Baba ya içinde su var mı?
Aa, bunun içinde var. Kapağı da kapalı. Bu kapağını açacağız.
Aç.
Dur, bu biraz sert oluyor bunlar kızım. Açayım ben.
Hı, çok güzel. Aa, baba. Bunu da çıkaralım.
Ama çok sağlam yapmışlar ya.
Çok sağlam mı?
Bence böyle mi yapılıyor acaba?
Böyle yapıyor. Baba oyun hamurlarını çok severim.
Hadi şimdi el sallıyoruz. Biz oyuncaklarla oynamaya başlıyoruz. Liva Sultan, kameraya el sallar mısın? Görüşürüz.